Tekstil sektörü ekonomiyi canlı tutan sektörlerin arasında yer alıyor. Toptan tekstil ürünleri ticareti gerçekleştiren işletmemize konuk olduk ve müdürümüz Ali Erdem'le bakın neler konuştuk. İzliyoruz.
Tekstil sektörü dünden bugüne ülke ekonomisi içerisindeki önemini korumaktadır. Sektördeki alanlardan bir tanesi de havlu üretimidir. Özellikle Denizli bölgesinde ön plana çıkan havlu üretimi hem yurt içi hem de yurt dışında yoğun talep görmektedir.
Ben Ali Erdem olarak yıllarca büyük firmalarda yöneticilik yaptım. Daha sonra 15-20 yılımızı o sektöre verdikten sonra kendi bünyemiz altında 10 senedir faaliyet gösteriyoruz. Tabii bu faaliyetlerimiz arasında %80 yurt dışı ihracatlarımız var. %20 iç piyasa müşterilerimiz var. Bunun yanı sıra yurt dışında çalıştığımız stok, ihraç fazlası tekstil ürünleri bazında Almanya, Yunanistan, İsviçre var, Fransa var, Cezayir var, Tunus var, Lübnan var. Tabii sıfırdan diyebiliriz. Bir ortaklık yapmıştım. Ortağımın bana verdiği küçük bir payla çok şükür bugünlere geldik. Büyük mücadeleler verdik. Kardeşim askerden geldikten sonra yanıma başladı. O iç piyasayla ilgilenirken ben ihracat üzerine çalışmalar yapmaya başladım. Yurt dışına gidip geliyoruz. Bu şekilde sıfır sermaye ile bugün evet Denizli'de stok denildiği zaman, ihraç fazlası ve üretim dediğiniz zaman birçok firma biliyor. Avrupa'da da biliniyoruz. Tekstil Denizli'de şöyle bir tabir vardır. Pamuğun tozu ciğerinize değdiği anda bunu bırakamazsınız. Yani bu pamuğun tozu sizi etkiler. Gerçekten sonsuz bir sektördür. Bugün küçük bir el havlusundan 30'a 50 havludan 30-30'dan tutun büyük banyo havlularına kadar, bornozlara kadar, çocuk bornozlarına kadar, çocuk gruplarına kadar bizim sektörümüzde var. Denizli tabii havlu bornozda öncü bir firma. Bursa biraz fantazi üzerine şu anda gayet iyi gidiyor. Ama havlu bornozda Türkiye'de Denizli akılda kalan ve Avrupalılar da artık Denizli'nin havlu bornozun en iyi yeri ve en iyi üretim yapıldığını biliyor. Yani Çin'i tercih edenler, Pakistan'ı tercih edenler son zamanlarda artık Türkiye'ye dönüp Denizli'yi tercih ediyor. Ürün kalitesi bir de marka meselesi. Aslında hepsinin ana teması pamuktur.
Bugün pamuğun bir ve ikinci kademesi değerlidir. Örnek vereyim. Ama burada marka işin içine girdiği zaman siz 1 liraya benden aldığınız havluyu bir markada koyduğumuz zaman 10 liraya alırsınız. Ama değişen bir şey yok. Materyal ve ham maddesi yine aynı özelliklerde. Önemli olan %100 pamuk kullanmak. Yani bugün bir havlu, bir bornoz veya bir nevresim tercih edeceğimiz zaman %100 pamuk kullanırsanız bu sizin sağlığınız açısından da çok çok iyidir. Ha, tabii bu ürünlerin içinde %20-25 polyester karıştıran bazı firmalar oluyor. Tabii bunu müşteri kullandıktan sonra değerini anlayıp işte bu Çin'in ve Pakistan'ın yaptığı gibi tekrar Türkiye'ye dönüş yapıyor veya tekrar Türkiye'deki firmaları tercih ediyor. Abi biz şu anda dünyada sayılı bir firmayız. Denizli olarak demeyelim. Yani dünyada Denizli sayılı bir şehir.
Ali Erdem sözlerinin sonunda gelecek hedeflerini dile getiriyor.
Şimdi şöyle bir şey. 95 yılında başladım ben bu işe. 21 senemi aldı. Büyük bir firmada başladım ve orada bitirdim. Yani sıfırdan başladım. Ve o bölümün müdürüydüm. Bugün geleceğe dair baktığımız zaman bir çıta daha yükseltmek. Ama şu global dünyadaki krizleri göz önünüze aldığınız zaman sanmayın ki sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da öyle. Benim 5000 bornoz alan müşterim 1000 tane istiyor. 10.000 bornoz alan müşterim 2000 tane gönder Ali Bey diyor. Yani bu her tarafta bu kriz var. Bu kriz altında biz bir fırsat bulup bir çıta daha yükseltebilirsek, işte konfeksiyonumuz var, bir konfeksiyonu da havluya çevirebilirsek bunun gibi düşüncelerimiz tabii ki var. Ama bunu da ileride zaman gösterecek. Bir şekilde hep beraber inşallah daha farklı kendi iş yerimizde, kendi binamızda onlar için bir çalışmalarımız var tabii ki.